Hocam e, İran'da nükleer, nükleer sızıntı olduğuna dair ciddi ciddi haberler var. Bununla alakalı, yani nükleer sızıntının mutlaka ülkemize de etkisi olacaktır. Ne yapabiliriz? İkinci sorum da olası bir nükleer savaş durumunda bizler Türkiye'deki vatandaşlar olarak sağlığımızı nasıl koruyabiliriz?
Evet, tabii ki üç tane nükleer santralın bombalandığı söyleniyor. Bunlara doğruysa, bu sızıntı varsa Çernobil'de yaşadık. Mutlaka halka üç kilo tuz dağıtıldı biliyorsunuz. Herkes evinde kaya tuzu bulundursun. İçmeli kristal tuz bulundursun. Tuz sabunları bulundursun. Radyasyon emici, temizleyici özelliği vardır. Bunun yanında bir de mutlaka iyot. Her gün en az üç dört beş gram böyle bir dönemlerde iyot. Çünkü nefes zorluğu, astım, alerji gibi tiroidlerde, hormonlarda olumsuz etkileri olabileceğini bilim adamları söylüyor. Ben tuz sabunu ve iyotla bir destek olabileceklerini ve e, yine manyetik alanlardan kapalı yerlerde bulunarak doğaya çıkmaları gerektiğini söylüyorum.